Bir habbeye koskoca cenneti verdi. Ve dünyaya geldi. İyi ki geldi. 40. hocam der ki cennete gidince adam babamızın elini bir defa öpecek. Onun şivesiyle söyleyeyim. O Hazreti Adem'e adam derdi. Adam babamızın elini bir defa öpecek. Ama Havva anamızın elini iki defa. Çünkü o ona dedi ki gel beraber yiyelim. Hadi. <laughs> Cennetten çıkmasına sebep oldu. Bir de geldi. Suudi Arabistan'ın sahilde bir kenti vardır. Adı nedir? Orada havaalanları var. Cidde. Aslı Cedde'dir. Ceddede demek, cedde nene demek. Hazreti Havva validemiz oraya indiği için oranın adı Cidde'dir. Yani nene. He. Rivayette Serendip Adası'na Hazreti Adem indi. Hazreti Havva validemiz de Cidde'ye indi. O Cidde ile Mekke'nin arası da 70 kilometre var yok. O civarda yani. O Serendip de o ta Hindistan'ın karşısında orada. 15.000 kilometre. Hazreti Adem ta o kadar mesafeyi gelmiş. Nerede? Arefe. Arafat var ya, tanışma yeri demek. Orada buluştular. Orada buluştular. Hatta Hazreti Havva validemiz, bir düşünün arkadaşlar, dünyada kimse yok. Koskoca dünya. Kastamonu'ya gidiyorsun hemşerim, Cide'nin yolu nereden geçiyor? Musaköy'e nereden gidiliyor? Muhtara soruyorsun, çobana soruyorsun, şuna soruyorsun, şimdi navigasyona soruyorsun. Ya kimse yok ki sorasın. Hazreti Adem babamız ne çile çekti? Aradı aradı, Hazreti Havva validemizi buldu. Tam o Arafat meydanında Hazreti Havva validemiz onu görünce sırtını döndü. O arkadan yaklaşmış, demek ki Havva benim, ben geldim deyince o da böyle omuz silkmiş. İşte bizim bu Taife-i Nisa'nın omuz silkmesi oradan geliyor. <laughs> Yani neneden miras kaldı. Evet.